Sevgili seyirciler, sizlerden gelen telefonlarda arkadaşlarımızın not aldığı sorular var. Onlara cevap vereceğiz inşallah. Yalnız sizden bir ricamız daha var. Daha önceki programlarımızda işlediğimiz konular her haftaki programlarımızda da sorulmaya çalışılıyor. Bazı önemli olanlara özet olduğu müddetçe cevaplamaya ve yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ancak bu haftaki konumuz engellilerin haklarıyla ilgili. Kaza ve meslek sigortası da özürler, engellilerle ilgili. Dolayısıyla başka konular, vize, oturum, vatandaşlık gibi daha sonraki programlarımızda veya bizim www.samanyolutv.eu adresine girerseniz orada programlar bölümünde danışıyorum kısmında istediğiniz sorularla ilgili geçmiş bölümlerden takip edebilirsiniz. Ancak bir şey hatırlatalım. Geçen programımızda sizle beraber olduğumuzda mavi kart, pembe kart uygulamasını yapmıştık.
Evet.
Vatandaşlarımız meraklarından, hatta ilginç bir soru vardı. Kimlik kartı numarası var yok demişlerdi. Biz yok olmadığını ifade etmiştik.
Evet, evet.
Bir örnek var galiba, size gösterebilirsek isabet olur.
Evet, evet.
Vatandaşlarımıza eski adıyla pembe kart olan,
Önce bir çok kısa mavi kart sahibi olanlar 3201 sayılı yasadan yararlanarak emekli olamıyorlar.
evet,
Bir. İkincisi ise bu mavi kart herhangi bir nüfus hüviyet kimliği değildir.
gösterelim.
İşte mavi kart.
Arkadaşlarımız biraz daha yakın şey yaparlarsa, bu eski adıyla tabii pembe kart dediğimiz şurada biraz turuncu gibi çıkmış.
Evet.
Pembe kart şu anda rengi mavi. Tek farkı o kadar.
Mavi kart, evet.
Dediğiniz gibi de 3201 sayılı yasadan faydalanamıyorlar.
Emekli olamıyorlar.
Emekli olamazlar. Bunu bilecekler.
Evet.
Ve kimlik olarak da kullanamazlar.
Kullanamazlar.
İçeride bir numara vardır ki bu numara ona ait numaradır.
Ona ait dosya numarasıdır.
Karta ait.
Geçen haftaki arkadaşın iddia ettiği gibi değildir.
Hüviyet Tamam. Teşekkür ediyoruz. Peki. Bunu da hatırlatmış olduk. Peki biz biraz önce birinci bölümümüzde dedik ki vatandaşlar engellilerin sosyal hakları, yani engellilerin sağlanan bir takım kolaylıklar var, imkanlar var.
Evet.
Özürlük derecesine göre. Sizden şöyle bir giriş yapalım. Yani %20, %30, %40'a göre ne gibi kolaylıklar var? Yani mesela araba vergisinde indirim olabilir. O başlıkları sizden bir alabilir miyiz?
Tabii. Şimdi daha önce reklamlardan evvel bir konuya işlemek istiyordum. Yarım kaldı.
Buyurun.
İsterseniz onu bitirelim ondan sonra.
Doğru. Doğru.
Diyelim ki Ayşe Hanım Türkiye'ye izne gidecektir.
Hı hı.
Fakat ikinci bir kişiye ihtiyacı var. Yani tek başına gidemiyor. Valizi var, bileti var. Ve elinde de engelli olduğuna dair bir pası var. Bilet almadan evvel o pasla beraber Reise büroya gidip onu göstermesi gerekiyor.
Seyahat bürosuna gidecek, alacak.
Seyahat bürosuna gidecek, onu gösterecek. O zaman ne oluyor? Biletle ek bir işaret konuluyor ve havalanına gittiği zaman özel olarak bunları karşılayan kişiler vardır.
Yani onlara sunulacak hizmetlerin faydalanmaları adına önemli.
Tabii, tabii, tabii. Oradaki yetkili havalandaki personel vardır. Onlar Ayşe Hanım'ın adına biletini alır, çekini yaptırır, valizini verir ve onu Arabasıyla ta uçağa kadar da götürür.
Yani şunu yapmasınlar diyorsunuz. Vatandaş bunu söylemiyor. Belki utanıyor, çekiniyor.
Evet.
Halbuki belgesi de var.
Evet.
Akrabasını getiriyor, oğlunu getiriyor, yakınını, o onun işlerini yapmaya çalışıyor. Halbuki doğrusu onlara kolaylık sağlayan kişi ve imkanlar var. Çok güzel.
Tabii, tabii. Onun için bundan faydalanmalar lazım. Diyelim ki İstanbul'a indiniz. Zaten daha önceden de İstanbul'a durum bildiriliyor. Böyle bir engelli geliyor diyor. O zaman orada karşılıyor sizi.
Hatta sandalyesi varsa orada alınıyor.
Tabii, orada karşılıyor.
Değnekleri varsa, ne gibi imkanlar varsa.
İstediği yere kadar götürüyor. Orada da kime, yani bırakmıyor orada. Kime teslim edeceğini de daha önceden bildirdikleri için onun yakınına teslim ediyor ve geçip dönüyorlar. O kişi gidiyor, izinli yapıyor.
Çok güzel.
Tekrar geldiğinde de aynı muamele. Yani sırada beklemiyor, valizini beklemiyor, rahatsız olmuyor.
Peki biz özürlülere sağlanan imkanlar diye sorsak, yani engellilere ne gibi imkanlar var?
Evet. Ha.
Bize onları bir söyleyebilir misiniz?
30 ve 40 derece engelli olan kişilere fazla bir imkan tanınmıyor. Yalnız 300 euroluk bir imkan tanınıyor. O da kişiye peşin verilmiyor. Sene sonunda vergi denkleştirmesi yapıldığı zaman vergi dairesinden 300 euro karşılığında bir muvaffakiyet tanınıyor. %50'nin üzerinde olan kişilere ise eğer o kişi hakikaten %50'nin üzerinde engelli ise, imkanları da müsait değilse çalışacağı, Arbeitsamt da bununla ilgili herhangi bir iş veremiyorsa, yaşı da 60'a gelmişse emekliliğe müracaat ettiği zaman da hak tanınıyor.
Evet. Peki bu kişilerin mesela şöyle indirim olabilen yerler var mı?
Ayrıca
Televizyonla ilgili olabilir, ağır engellidir, biraz önce bahsettiniz.
onları, evet,
Bana verdiğiniz şu kısımlar vardı, sanırım bunlarla ilgili olacak. Sizden bir rica edelim onları. Ben tabii genel başlıklar olarak biliyorum ama siz detaylarını da biliyorsunuz.
evet, özellilere sağlanan haklar, araba vergisi indirimi var, belediye taşıtlarından ücretsiz binme, yani bu otobüs, tramvay, trende olabilir, demiryolu ulaşımından indirim, daha az vergi ödeme, ücretsiz özel park yeri ama o Ausweis elindeki Behindertenausweis'in arkasındaki F diye F harfinin olması gerekiyor.
Evet. Bu otobüsler olabilir, tramvay, hepsi. Evet.
Yani her elindeki Ausweis olan gidip de o parktan yararlanamıyor.
Evet.
Televizyon ve radyo ücretlerinden 3 ayda bir 53 euro ondan muaf tutulur.
Evet.
Ağır engeller için daha fazla, eğer ki hakikaten yatalak olanlara da daha fazla imkanlar, nasıl imkanlar? Onlara da ayrıca bakım parası ödenir.
Tamam. Yönetmenim haklı olarak bunlar Almanya için mi diye soruyor. Ben yayın öncesi hazırlık yaparken araştırdım.
Evet.
Bütün Avrupa ülkelerinde, Avrupa Birliği süreci içerisinde bu başlıklar temel bütün özürlere sağlanan haklar.
Evet.
Bunlar kesin sağlanıyor ama İsviçre'de biraz önce bahsettiği gibi Ali Bey'in Kendi ülkesinin kantonundan kaynaklanan kantonlara göre farklılıklar var. Peki Almanya'da eyaletlere göre değişiklik olabiliyor mu bu kuralların çerçevesinde? Yoksa
Almanya sınırları içinde eyaletlerde değişiklik yok.
bu standart hepsi.
Her şey geçer.
Evet.
Standart. Ancak bazı arkadaşlar diyor ki ben engelliyim efendim, bu haklar Türkiye'de neden verilmiyor? Türkiye'de geçerli değil.
Türkiye'nin de yine kendisine göre sosyal SSK'nın veya imkanların tanıdığı kolaylıklar var.
Tabii, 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 tabii. Çünkü bunlar sosyal yardım sayılıyor.
Evet.
Sosyal yardım da Almanya sınırları içinde ikamet ettiğiniz müddetçe geçerli.
Bir sosyal devlet olmanın getirdiği şeyler.
Tabii.
Türkiye'de şu anda Avrupa Birliği sürecine hazırlanırken bunları da yapmak zorunda zaten.
Evet.
Yani bir şirketinizdeki engellinin ihtiyacı olan lavabonun kullanımından tutun da otobüste kullanacağı, tramvayda kullanacağı biletteki indirme, vergi indirimine kadar, izinlere kadar kullanılıyor.
Evet.
Bu Türkiye'de de artık yavaş yavaş sağlanıyor. Peki Avrupa'da engellilerin sosyal haklarına devam ediyoruz biz. %50 engelliyim ben, öyle diyelim.
Evet.
Böyle bir engelli kişinin en önemli hakkı nedir? %50 özürlü olan bir kişi en büyük ne sağlanır ona?
Ha. Ona çok şey, en büyük sağlanacak faktörlerden bir tanesi iş yerinden herhangi bir nedenle çıkış yapılamaz.
Önemli.
Evet, bu çok önemlidir. Çünkü kalamaz.
İşsiz kalamaz, parasını alabilir demek.
Versorgungsamt müdahale eder. Çünkü bu Behindertenausweis'i işverene de durum bildiriliyor. Efendim sen iş iyi çalışamıyorsun, çıkarıyorum diyemez. Muhakkak ki Versorgungsamt'ın da muvaffakatını alacaktır. Ona hafif bir iş verilecektir.
İzini de fark eder mi diğerlerine göre?
İzinde de fark ediyor tabii. Diğer normal diyelim ki 3 hafta izinse buna birkaç gün izin daha fazla veriliyor.
Arkadaşlarımızın biraz önce ekranda koyduğu hakları aldığı gibi imkanları artı.
Evet.
Peki bu kişinin emekliliğiyle ilgili bir durum, yani %50 özürlü olan bir kişinin emekliliğiyle ilgili özel bir durum var mı? Emekliliğe ayrılabilir mi bu istese?
Eğer ki hakikaten işverende bununla ilgili herhangi bir işi yok ise, Versorgungsamt'ta o kişiyle konuşup anlaşırsa emekli olabilir tabii.
Evet. Peki bir kişi de ağır engelli.
Evet.
Bu %50 belli fakat %50'nin dışında da kayıtlara geçmeyen sınır %50 olduğu için üst sınır bayağı bir ağır engelli.
Evet.
Bu kişinin daha fazla böyle izin yapma hakkı olabilir mi?
Zaten bu sizin bahsettiğiniz kişiler herhangi bir normal firmada değil de Behindertenwerk dedikleri engellilerle ilgili bazı iş yerleri var. Orada çalışıyorlar. Daha düşük ücretle falan.
Evet. Peki bu kişiler özellikle günümüzde, yani dışarı çıkacaksınız, seyahat, en büyük de seyahatte karşılaşıyorsunuz.
Evet.
Bedava seyahat imkanları var mı?
Bedava seyahat imkanları şöyle, biraz önce dediğim gibi trenle, otobüsle, tramvayda, tabii uçaklarda yok.
Yani devlete ait olan.
Daha önceden Türk Hava Yolları bunu yapıyordu ama onlar da kaldırdılar. Ancak şu var, eğer bu kişi hakikaten kendi başına herhangi bir yere gidemeyecekse, Begleitungsperson dedikleri, ona ikinci bir kişi de iştirak ediyor. O da ücrete tabi değil.
Peki bu kişiler dedik ki tamam engelli, programımızın başında da söyledik. Engelliliğini belgeleyen bir kimlik, bir belge olması lazım. Bir kimlik var mıdır? Engellilik kimliği.
Haliyle
Almancası Behindertenausweis diyoruz.
Behindertenausweis, yani bu kişinin Engelli olduğuna dair bir pasaport diyelim veyahut da kimlik diyelim. O var.
Bunu ilk bölümde söyledik belki ama Versorgungsamt'tan mı alacak?
Versorgungsamt'tan. Onun alınması için daha önce de bahsetmiştim, tekrar edelim. Muhakkak ki kişi ev doktoruna müracaat edecek veyahut da kendi yazılı yapacak Versorgungsamt'a. Versorgungsamt'ta o kişinin ev doktorundan rapor istiyor.
Almanya dışındaki vatandaşlarımız da şunu bilecekler. Bulundukları belediyeye müracaat edip ben engelliyim, engelliliğimi belgeleyecek belgemi, kimliğimi almak için nereye müracaat edeyim?
Evet.
Orası da kendi doktorunun raporunu kabul etmeyip kendilerinin belirlediği bir doktora gönderebilirler mi?
Gönderebilir. Mümkündür.
Oradan çıksın diye.
Tabii, tabii.
Tamam. Bu kimlik kartını aldı diyelim. Ne işe yarar bu kimlik kartı?
Evet. Bu kimlik kartı çok. Diyelim ki işte park yerleri vardır, onlar park eder.
Arabasının önüne koyar.
Tabii. Ondan sonra herhangi bir geziye çıktığı zaman onu ibraz eder.
Evet.
Veyahut da tiyatroya, sinemaya gittiği zaman ona ibraz edince öncülük tanınır.
Evet.
Birçok faydalanlar.
Yani o kimliğin yanında bulunması şart.
Tabii, tabii.
Peki bu özürlülük kimliğinin yani şu bir defaya mahsus mu verilir?
Veyahut da diyelim ki otobanda gidiyordunuz, polis aniden durdurdu.
Durdur.
Anladınız mı? Bir hatanız var bilmem ne gibilerinden. Ausweis'iniz, yani o kimliği gösterdiğiniz zaman bazen de idari yönleri vardır. Peki deniliyor.
İdareden dışında şöyle bir durum olabilir mi? Çok yavaş gidiyorsunuz veya biraz farklı bir şey yapmışsınız.
Evet.
Yani engellilikten kaynaklanan bir durum diye polis bunda biraz daha anlayışlı olacaktır.
Tabii. O zaman şu hallerde mesela otobanda gidiyorsunuz veyahut da şehirde muhakkak ki arabanızın arkasına veya cama yapıştırmanız lazım.
İşaret var. Ama ben engelliyim diye de yani 180 ile gideceğim diye ben nasıl engelliyim? Bir problem değil. Bütün yollar açık gidebilir mi öyle bir şey?
Yok, öyle bir şey yok canım.
Ceza herkes için geçerli.
Hayır, hayır.
Tamam. Peki bu kimliğin bir süresi var mı? Yani illa ayda bir, 6 ayda bir, yılda bir almak gerek. Yani özürlülük kimliğinin süresi.
Esasında doğuştan engelli olan çocuklar 10 yaşına kadar zaten öyle bir şey alamıyorlar. Belge veriliyor da resim konulmuyor. 10 yaşından sonra onun resmi yapıştırılıyor.
Yasa ve yaşa diyorum. Yaş ve kişinin özürlük derecesine göre değişir mi bu kimlik?
Değişiyor, değişiyor.
Harfleri vardır belki.
Harfler var ve bir de oraya yapıştırılan şeyler var, resimler var. Onlar da değişiyor.
Evet, kişinin engelliliğini belirten.
Tabii.
Tabii bunlar da kişiye özel bir durum. Peki her firma, şimdi biz engellilik var anladık ama kaza ve meslek kazası olabilir. Her firma kaza sigortası yaptırma zorunluluğu var mı? Yaptırmak zorunda mı?
Haliyle 3 kişilik bir firma dahi muhakkak ki orada kaza sigortası yaptırma mecburiyeti var. Eğer ki yaptırmazsanız ileride başınız belaya gider.
Çok büyük masraflar da çıkar. Belki hapse bile girebilirsiniz.
Haliyle diyelim ki siz çalışıyorsunuz orada, sizin haberiniz yok ama işverenin bunu bilmesi lazım. Elinizi kestirdiniz, bilmem ne oldu.
O zaman işveren, ben selbstständig Almancası, hani ben tek başıma iş yerimi açacağım diyen kişilerin de buna dikkat etmesi gerekiyor. Yani benim burada engelli çalışabilir ve çalıştırırım. Engellilere göre iş yerimi de düzenlemem gerekiyor diye, o da önemli. Ali Bey de bahsetmişti.
Tabii.
Peki bu tabii yardımlar ne kadar biliniyor? Bunu vatandaşlarımıza sorduk, alacağız ama önce bir vatandaşlarımızdan gelen sorulardan bir tanesini cevaplayalım en azından. Münih'ten Musa Bey diyor ki ameliyat kazası geçirdim ve bana %20 özürlülük verdiler.
Bunu arttırabilir miyim? Yani %20 ile ne kadar para alma hakkım var? Schmerzensgeld, bunu bilmiyorum. Dolayısıyla ben %20 özürlük verdiler.
%20'de herhangi bir hakkı yok. Ancak şunu yapabilir. Tekrar onu yükseltebilmek için geçerli ikinci bir rapora ihtiyaç var.
İkinci bir rapor.
Haliyle.
Bunda tabii belgelettirecek. Yani öyle kuru kuruya beni yükseltin de para alayım.
Tabii tabii. Yani herhangi bir yere itiraz ettiğiniz zaman itirazının geçerli olabilmesi için belge ibraz etmeniz lazım.
Tamam. Evet. Yani telefonla arayan Haydi Bey var, Mustafa Bey var, Hacı Ahmet Bey var. Yani birçok telefonlar var. Bunları biraz sonra cevaplayacağız ama biz engellilerin kaza sigortasından ve engellilikten kaynaklanan yardımlar var. Bunu ne derece biliyorlar? Sorduk vatandaşlarımıza, bakalım neler söylemişler.
Dinleyelim bakalım.
Engellilere kaza ve meslek sigortasından sağlanan yardımları biliyor musunuz?
Bilemiyorum. Gerçekten hiç haberimiz yok yani.
Allah'a şükür öyle bir sorunumuz olmadığı için pek ilgilenmedik ama yani pek bir bilgim yok ama devletin onlara sahip çıktığından eminim yani.
Oturacağı bir evin donanımı mesela ona göre hazırlanıyor. Bunu sigorta tarafından karşılanıyor. Onun haricinde mesela sosyal yaşantısında aslında kısacası sosyal yaşantısında ne gerekiyorsa hepsi karşılanıyor.
Pek bir bilgim yok.
Yok ki sigorta fazla bir şeysi yok ki. Olması lazım.
Tek bildiğim şey işte 8 hafta ya da 8 hafta krank olduğu zaman bir kişi Krankenkasse devreye giriyor.
Evet.
Şimdi tabii vatandaşlar dedi ki bir tanesi, Allah'a şükür engelliliğimiz yok, imkanı yok ama hayatta engellilerle beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla biz de esasında karşımızdakini anlamıyorsak anlama engellisiyiz. Onu anlamamız lazım. Engellilere sağlanan sosyal kaza sigortasından, meslek sigortasından ne gibi yardımlar olabilir?
Tabii. Onlar da burada özet olarak tabii, tabii.
Arkadaşlarımızdan rica edelim, ekrana da verirlerse Sizden onu alırken.
Tedavi masrafları karşılanır.
Kaza ve meslek sigortasından yardım.
Tabii, tabii.
Evet.
Raporlu olduğu sürece ücret alır.
Raporu kadar ne kadar devam ediyorsa.
Tabii. Mesleki rehabilitasyon yardımı alır.
Bu da önemli. Yani reha dediğimiz o kura gitme gibi.
Kura gitme, evet.
Evet.
Kur davası. Kür diyelim Türkçe'de, o kür diyelim.
Kür diyelim.
Ha. İş gücü kaybında aylık bağlanır.
Bu aylığı mutlaka eski aylığı gibi belki değildir ama geçimini temin edecek miktardaki aylıktır değil mi?
Hele bilhassa bu konularda çok mühim. Genç, yaşta gençse daha fazla ücret alıyor maaşta.
Hı hı. Tamam.
Ya. Bakım parası karşılanır.
Evet.
Eğer ki kişi hakikaten kendine bakamıyorsa ikinci bir kişi getirir, ona bakım parası ödenir. Ölüm halinde de Allah gecinden versin ailesine para ödenir. Bu da takriben yani 4380 euro.
Takriben.
Aşağıda olabilir, biraz daha yukarısı olabilir.
Evet, güzel. Evet, şimdi biz İsviçre'den sonra Hollanda. Hollanda'da en çok vatandaşımızın yaşadığı ülkelerden bir tanesi. Devamlı Nazmi Bey var, uzman avukatımız, ona başvuruyoruz. Nazmi Bey, hayırlı günler.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olasınız. Sizler de iyisiniz.
Vallahi biraz güneşli havada içeride çalışıyoruz. Biraz o sıkıntıyı yaşıyoruz tabii.
Vatandaşlarımızın hakları, hukukları bitmiyor. Siz de bu mesleği seçmişsiniz. Uzmansınız aynı zamanda.
Evet.
Kolay değil. Allah kolaylık versin.
Sağ ol, teşekkürler.
Bu haftaki konumuz engelli vatandaşlarımızın sosyal güvenlik sisteminden kaynaklanan, yani özürlülük, engellilik derecesi, onlara sağlanan bir takım imkanlar.
Evet.
Hollanda'da durum nasıldır?
Hollanda'da durumlar iyiydi fakat bu son hükümetteki alınan kararlar kötü. Eskiden doğuşta engelli olan kişiler direkt olaraktan veya o yong dediğimiz hani direkt emekli maaşı alabiliyordu. Bunu yeni hükümet kaldırdı. Hani önce bir kişi yani engelli doğmuşundan dolayı ödenek bağlanmayacak. Diğer bizim tabii gördüğümüz hani engellilerin eğer çalışmak istedikleri takdirde devletin işverene verdiği belirli sübvansiyonlar var. İşte belirli sene içinde tekrar hasta kaldığı zaman onun işte hastalık parasını devlet karşılıyor.
Evet.
Belirli primleri devlet ödüyor. Hani engelli kişileri işe alma konusunda teşvik için öyle sübvansiyonlar var. Bir de diğer bizim dediğimiz thuiszorg, hani kendisini evde bakıcı olaraktan hani evini temizlemesi için veya başka şeylerini yapabilmesi için ücret alabiliyor. Bu ücretle de tabii kendisine bakımı sağlayabilmek için kişilere şey yapabiliyor. Bunun bizim Türk vatandaşlarımız bilmediği bir konu var. Bu da tabii Türkiye'ye gittiğin zaman da aynı haktan faydalanabilirsin. Çünkü bir kişi tatile gittiği zaman aynı Türkiye'de de bakıma ihtiyacı vardır. Bu demek oluyor ki eğer Türkiye'de kişi kendisine buradan önceden gitmeden önce izin alaraktan giderse Türkiye'de kendisine baktırdığı kişilerden ödediği ücretleri geri alabilir.
Peki Nazmi Bey, çok teşekkür ediyoruz. Hemen hemen Avrupa'nın bütün ülkelerinde aynı temel şeyler. Çok güzel bir şey hatırlattınız. Vatandaşlarımız engelliliklerinden çekinmeyecekler. Türkiye'ye izine gittiklerinden de bu haktan faydalanacaklar.
Evet.
Çok teşekkürler. Önümüzdeki programlarda tekrar buluşmak umuduyla. Hoşçakalın.
İnşallah. İyi günler.
Şimdi Kudret Bey, birinci bölümümüz tamamlandı. Vatandaşlardan gelen sorularla ikinci bölümde tamamen onların sorularını cevaplayacağız. Sizin de hatırlatmanız var galiba. Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra buluşmak umuduyla efendim.